Ben felsefe öğretmeniyim. Özel eğitim öğretmeni olarak görev yapıyorum. Bu sene dördüncü yıl çalışıyorum. Haftalık 6 saat, aylık 30 saat kadrolu öğretmenlerle aynı şekilde çalışıyorum. Bulunduğumuz süreçteki sıkıntılarımız bizim, herkes bizim 5700 lira maaş aldığımızı zannediyor ama öyle bir sistem yok. Eylül ayında benim maaşım 3800 küsür olarak yattı. 11 gün sigortamız yattı. 11 ile 13 gün arasında sigortamız yatıyor. Bizim aralarda tatillerimiz var. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun 5700 dedi ama biz bu 5700'ü büyük ihtimalle ya Aralık ayında ya da alabilirsek Mart ayında alabileceğiz sadece. Var. En büyük sıkıntımız sigorta. Geçen yıl ben Covid geçirdim. 90 gün sigortam dolmadığı için 14 gün ben maalesef hem ücret alamadım hem de sigortam yatmadı. Biz özlük haklarımızın iyileşmesini istiyoruz. Tabii ki atama istiyoruz. Atama için de KPSS şartı istemiyoruz.
Öğretmeniyim. 9 yıldır ücretli öğretmenlik yapıyorum. Gaziantep'te görev yapıyorum. Şimdi evet, Gaziantep'ten Ankara'ya geldim ki hastanemi bırakıp geldim yani.
Gaziantep'ten Ankara'ya geldiniz sesiniz.
Okulda ikinci, üçüncü sınıf insan muamelesi görmekten bıktık artık. Sonuçta aynı işi biz de yapıyoruz. Sonuçta öğretmen açığı var ki bizi görevlendiriyorlar. Çalışmak zorundayız çünkü öğrencilerimizden ayrı kalmak istemiyoruz. Mecburen ücretli öğretmenlik yapıyoruz ki devletin açığı da var yani. Öğretmen açığı da var. İşin bir de psikolojik boyutu var. Psikolojik açıdan çok çöktük bizler. 9 yıldır ücretli öğretmenlik yapıyorum. Yani okulda kaba bir tabir olacak ama böcek muamelesi görüyoruz resmen. Sürekli mobbinge uğruyoruz. Yani aynı işi yapmamıza rağmen aynı parayı almıyoruz. Aynı takdiri almıyoruz. Ben Türkçe öğretmeniyim. Ben görevimi yapmak istiyorum. Ben öğrencilerimle kitap okumayı çok severim. Mesela öğrencilerimle birlikte kitap okumak istiyorum.